Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size neden bahsedeceğim? Şöyle göstereyim. Araç içi telefon tutuculardan bahsedeceğim. Farklı farklı modelleri var bunların. Şöyle hızlıca tek tek göstereyim. İsterseniz grup grup ayırdım ben onları. Ona göre size tanıtımını yapayım. Evet, yapışkanlı ve mıknatıslı olanlar. Şöyle en küçüğünden başlayayım. Şöyle minnacık. Hem bu araç için kullanılabiliyor, ev içinde de kullanılabiliyor. Duvara yapıştırıp telefonunuzu asmak isterseniz bunları kullanabiliyorsunuz. Bakın çıkmıyor. Bayağı bir mıknatısı kuvvetli. Şu arkasındaki yapışkanı çıkartıyorsunuz. İstediğiniz yere yapıştırıyorsunuz veya aracın herhangi bir yerine yapıştırıyorsunuz. Şunu da telefonun arkasına e, yapıştırabilirsiniz. Kılıfın arkasına veya araya koyabilirsiniz. Evet, bu gördüğünüz gibi en küçük yapışkanlı olan telefon tutucumuz. Bunun bir üst modeli var. Şöyle gördüğünüz gibi yine aynı şekilde araç için öncelikle tabii ki. Daha sonra bakın cama şöyle yaklaştırayım. Cama da yapıştırmışlar. Cama da yapışabiliyor. Duvara, bakın duvar, bu çok önemli. Duvara da yapışabiliyor. Telefonunuzu isterseniz duvara da ne yapabiliyorsunuz? Monte edebiliyorsunuz. Hemen kap kutusunu açıyoruz. İçeriğini sizinle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi paketten şöyle bir ürün çıkıyor. İçinde evet iki tane metali var. Bunda iki tane metal çıkıyor. Yani iki kişi de kullanabiliyor bu ürünü. Evet, iki tane metali var. Yine şöyle üç M bandı var bakın. Godes markası. Şu arkasından çıkartıyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok kaliteli, güzel bir ürün. Mıknatısı çok kuvvetli. Zaten şöyle yaptığım zaman bakın ta, sesini görüyor musunuz? Bakın çıkmıyor bile. <laughs> İnanın çıkmıyor yani, şey olsun diye yapmıyorum. Bakın bayağı bir güç kullanıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu arkadaşlar, şuna dikkat edin. Eğer mıknatıslı bir telefon tutucu alacaksanız araç için şuna dikkat edin. Mıknatıs tutuyor mu? Yani iyi tutuyor mu? Ona dikkat edin. Çünkü aksi takdirde müşterilerimizin en büyük şikayetlerinden birisi bu. İşte e, telefon durmuyor, kayıyor diye şikayetler geliyor. Bunu en aza indirmek için artık firmalar çok daha böyle etkili mıknatıslılar, mıknatıslı telefon tutucular getiriyorlar. Ha şu da var. Bazı müşterilerimizin kafası soru işareti. Acaba telefona zarar verir mi diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Telefona herhangi bir zararı yok. Olsaydı bu zamana kadar bütün telefonlar <laughs> bozulur yani bunları kullananlar. Evet, diğer bir ürünümüz gördüğünüz gibi yine Godes'in iki tane ikili bir ürün. Yine içinden şöyle iki tane metal çıkıyor, yapışkanları vesaire.
Ve iki tane aparat çıkıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu aparatımız, bunu göbeğe istediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz. Bunu da e, havalandırmada kullanıyorsunuz. Bakın ayrıca şurada bir bölümü var. Şöyle yakından göstereyim. Bu bölümü de şarj kablonuzu falan takmak için kullanabilirsiniz. Bunu nasıl yapıyoruz? Şu başlığını çıkartıyoruz. Bakın. Şimdi bunu havalandırmaya taktık. Bunu göbeğe yapıştırdık. İstediğimiz yerde istediğimiz şekilde kullanabiliyoruz. Şöyle çeviriyoruz bunu. Evet. Böyle taktık buna. Böyle sıkıştırıyoruz bunu. Sıkıştırdıktan sonra bunu havalandırmada kullanıyoruz. Çıkartıyoruz bunu. Evet. Buna takıyoruz. Aynı şekilde aparatıyla beraber. Şöyle gördüğünüz gibi bunu da nerede? Göbekte ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Evet. Ee, şu da mıknatıslı olan. Bu arada para bozmamız gerekiyor. Bir saniye. Evet, paramızı da bozduk. Devam ediyoruz. Bu Godes e, markalarını Zore getiriyor. Zore'nin bir ürünü var. Onu tanıtayım size. Klasik bir ürünü. Yıllardır kullandığımız, devamlı kullandığımız bir ürünü. Evet. Bunda bir tane mıknatıs çıkıyor arkadaşlar. Şöyle küçük. Bu da yani öbürleri kadar etkili olmasa da etkili. Bunun avantajı şu. Şöyle klipsli olması arkadaşlar. Bakın şöyle. Şöyle sıkıştırıyorsunuz. Başı oynuyor. Bu da güzel, kaliteli, sıkıntı yaşamayacağımız bir ürün. Bunu da sattık. Bayağı bir müşterilerimiz memnun. Hala satıyoruz. Evet. Yine mıknatıslardan devam ediyorum. Bakın şöyle bir mıknatıslı daha ürünümüz var. Bu da farklı bir firmanın ürünü. Bunun da mıknatısları çok kuvvetli. Ya şöyle yapıyorum ben. Özellikle ürünlerde deneme yanılma yoluyla alıyorum. Bakıyorum eğer iyiyse, yani müşterimden iyi tepkiler alıyorsam ona devam ediyorum. Bundan da aynı şekilde iki tane metal çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Sesi görüyor musunuz? Bu da çok güzel mıknatısı. Bunu aynı şekilde buraya takıyoruz. Şuradan bakın şu kısımdan havalandırmaya ne yapıyoruz? Şöyle sıkıştırıyoruz. Bu da böyle. Aynı şekilde şurada kablo yeri var. Kablonuzu tut, tutturmak için şarj kablonuzu. Evet, bunu da yerine koyalım. Gerçi şunu koymadık. Karışmaz inşallah. Çünkü karışınca hakikaten toplamak daha şey. Evet, devam ediyoruz. Yine magnetik bir diye bir ürünümüz var. Yine aynı şekilde mıknatıslı. Yine havalandırmaya takılıyor. Bu bunda tek metal çıkıyor. Bu da arkadaşlar çok, nasıl diyeyim, çok hoş, çok güzel. Şöyle bakın.
Evet. Estetik bir ürün. Bunun da şu klipsi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu şöyle bastırdığınızda bunu sıkıştırıyorsunuz havalandırmaya. Bakın şöyle. Evet. Bunun da mıknatısı gayet güzel. Bunu da şöyle kenara koyalım. Yine başka bir ürünümüz. Bu, bunu çok sattık. Bu çok tutuldu. Hani bazı müşterilerimiz kaba gö- görebilir ama bu arkadaşlar özellikle bazı araçlarda havalandırmaların o ızgaraları aşağı kayıyor. Onu engellemek için çok güzel bir ürün yapmışlar. Bu şöyle, onu da göstereyim size. Bakın şöyle iki tane parça çıkıyor. Yine metalimiz çıkıyor. İki tane metal var. Bakın yine bayağı kaliteli metali, şey e, mıknatısı. Şöyle başlığı var ve ayağı var. Şurada arkadaşlar bakın şöyle klipsi var. Şunu sıkıştırdığımızda bakın çok güzel sıkıştırıyor. Sıkıştırıyor. Aynı zamanda ayağı var. Bakın. Şimdi normalde hani bazı dedim ya, bazı e, ızgaralar aşağı kayıyor. Kaymaması için ayağı şöyle duruyor. Şunu da şöyle görün. Bakın. Evet. Bu da çok güzel bir ürün. Tavsiye ederim. Ya burada benim şu an anlattıklarımın hepsini size tavsiye ederim. Sadece siz hangisi olduğunu ona, ona göre onu seçeceksiniz. Seçimini siz yapacaksınız. Yoksa bunların hepsi deneme yanılma yoluyla deneyip getirdiğim müşterilerimizin beğendiği ürünler. Şimdi geçiyoruz. Ee, evet. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine Godes'in bir ürünü tanıtıyorum size. Şuradan arkadaşlar bu havalandırmaya geçmeli. Şöyle bakıyorsunuz ve geçiriyoruz. Şunu sıkıştırdığımızda ne yapmış oluyor? Havalandırmaya tutmuş oluyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ee, üst başlığı da şöyle. Aynı şekilde bastırıyoruz. Kilitliyor. Evet, bu da güzel kaliteli bir ürün. Yine cama yapışan, göbeğe yapışan bir ürün. Evet, gördüğünüz gibi şuradan bastırdığımızda açılıyor. Şöyle kapatıyoruz. Buradan da vakumluyoruz şöyle gördüğünüz gibi. Açıyoruz, vakumluyoruz. Yine cama yapışan bir ürünümüz var. Cama ve göbeğe yapışan. Açabiliyoruz. Kapatabiliyoruz. Evet, şuradan vakum, vakum var. Yine bakın buradan düğmesine bastırıyoruz, açıyoruz. Şuna kilitliyoruz. Son olarak da şöyle bir ürünümüz var arkadaşlar. Çok hoş, çok zarif bir ürün yapılmış. Şöyle vakumluyoruz. Yine buradan bastırıyoruz. Kilitliyoruz. Açıyoruz. Kilitliyoruz. Evet.
Evet, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Sipariş vermek isterseniz e, açıklama kısmında bilgilerimiz olacak. Ayrıca bizzat gelip almak isterseniz de Ankara Çankaya Yıldız Nişantaşı Pazarı Açelya Sokak No dokuzdayız. Bekleriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.